Ankara, topografik yapısı tüm kentsel niteliklerini derinden etkileyen kentlerden biridir. Kuzeyde Çubuk, güneyde Mogan, batıdaki Mürtet ve Engürü ovalarının kesişmesiyle ortaya çıkan engebeli ancak yerleşime uygun özellikleri Ankara'yı tarih boyunca Anadolu'nun en önemli merkezi yapmıştır. Ankara bu nedenle hep Anadolu'nun kalbi olmuştur. Bu coğrafya Ankara'ya bir vadiler kenti görünümü kazandırır. Çubuk, İmrahor, Dikmen, Hatipçayı vadileri kent çevresinden başlayarak kent merkezine kama gibi girerler. Gerek barındırdıkları nüfusun toplumsal yapısı, gerekse kentin mikroklimasına etkileri açısından vadiler, Ankara'nın kent dokusunu derinden etkiler.
Bize hem fırsatlar hem problemler yaratıyor. Yarattığı en önemli fırsat bu dalgalı topografyanın içindeki derin oyulmuş vadiler. Bu vadiler eğer yeşille kaplanabilirse hava hareketlerini yaratarak Ankara'nın çok önemli olan hava kirliliği sorununun çözülmesinde önemli bir olanak sağlayacaktır. Aynı zamanda da yeşil, Ankara'nın etrafında oluşmakta olan yeşil kuşağın şehir merkezine kadar giriş kanallarını yaratacaktır.
Bu nedenle vadiler, Ankara'nın kent yaşamında hep özel bir önem kazanmıştır. Kentin etrafında bir yeşil kuşak oluşturulması ve bu yeşil kuşağın kentin merkezine uzatılması yaşamsal bir sorun olmuştur hep. 1982 Ankara Nazım Planı'yla kent çevresi için yeşil kuşak kararı getirilmiş ve önemli vadiler dinlence alanları olarak belirlenmiştir. Botanik Bahçesi, Seymenler Parkı Ankara'nın yeşilini zenginleştirmiştir. Dikmen Vadisi de aynı planda bir kentsel dinlence ve yenilenme alanı olarak yer almıştır. Çünkü kuzeyde Çetin Emek Caddesi'nden başlayıp Hoşdere ve Dikmen Caddeleri çevresindeki yüksek yoğunluklu konut alanları içinden geçerek, güneyde Orta Doğu Teknik Üniversitesi Ormanı ve Eymir Gölü yeşil sistemiyle buluşan ortalama 300 metre genişlikte ve 6 kilometre uzunluktaki vadi hem kendi çevresine hem Ankara'ya nefes aldırmaktadır. Bir ucu kentin merkezine, diğer ucu kentin itibarlı bölgelerine ve yeşil alanlara açılan vadi, bugün bu harikulade konumuna uygun düşmeyen bir durumdadır. Yıllarca kente ferahlık veren Dikmen Deresi, bugün geçmişteki günlerini arıyor. Eskilerde Ankaralıları mesire yerine çağıran dere, bugün sağlık koşullarına aykırı, pislik taşıyan su birikintisi halinde. Vadide yetersiz kolektörden başka boşaltıcı sistem yok. Yamaçlardaki gecekonduların ve tepelerdeki apartmanların pis suları vadi tabanında yayılıyor. Yeşil Vadi, çevre kirliliğinin öncülüğünü yapıyor. Vadinin iki yakasının birbiriyle ilişkisi yok gibi. Vadililer, göz ucuyla gördükleri komşularından çok farklı bir yaşam sürüyor. Vadi, kendini içine kapatıyor. Vadinin tümü kaçak yapılarla kaplı. Kuzey ve orta kesimlerde yoğun bir konut dokusu yer alıyor. Bölge, yıllardır gecekonduların işgalini durduramıyor. Plansız, denetimsiz, altyapısız, çağdaş koşullardan uzak yapılar gün gün artıyor, vadinin üstünü örtüyor. Vadi soluk alamıyor. Ve bunu vadililer her gün içlerinde hissediyor.
Bir doktora gitsek gidip gelemiyor. Perişanlığımız.
Çok bataklı pislik diyor. Kanalizasyon yine de görersiniz. Dışarıya akıyordu. Ölen de oldu burada. Bu derede benim bir arkadaşım Almanya'daydı babası ve annesi. Çocuk kendiliğinden gidiyor. Şurada yukarıda otururdu. Orada yüzmeye giriyor ve orada boğuldular.
Yol yok. Ama neçarlıktan durmuyor. Varlıktan durmuyor.
Oysa başkent Ankara'nın ilk planı, Yansen İmar Planı, bu alanın ilk hali gibi korunmasını öngörür. 1957 onanlı Yücel Uybadin planında da Dikmen Vadisi yeşil doku olarak korunur. Ancak bu önlemler vadinin kendini korumasını sağlayamaz. 1985 yılında vadi için alınan kamulaştırma kararı, kamulaştırma bedellerinin yüksek olması nedeniyle gerçekleştirilemez. Denetimsiz yapılaşma önlenemez ve vadi bugün bilinen serüvenini adım adım yaşar. Ancak vadinin kaderi 1989 yılında değişir. Ankara'da kentin yönetimine seçilen yeni yöneticiler, genel olarak vadiler sorununa, özel olarak da Dikmen Vadisi sorununa yeni çözümler getirir. Dikmen Vadisi projesi yeni boyutlar kazanır. Yeşil alan projesi olmaktan çıkıp kapsamlı bir kentsel yenileme projesi haline alır. Bugüne kadar en önemli engel olarak ortaya çıkan kamulaştırma bedellerinin ödenmesi konusunda yeni formüller üretilir.
Dikmen Vadisi projesi Türkiye şehirciliği açısından birçok ilkleri içinde taşıyor. Bunlar planlama formülasyonundan, hukuk formülasyonundan, finansman boyutuna kadar Türkiye şehirciliğinde ilk kez bu projede uygulandı. Kuşkusuz tümüyle vadide oturan hemşehrilerimizin beklentileri değil, Ankara'nın yeşil alan ihtiyacı, belediye yönetiminin talepleri ve vadide oturan hemşehrilerimizin beklentilerinin bir ortalaması bu vadinin planlanmasında temel yaklaşım oldu.
Belirlenen bu ilkelerle Ankara Metropol Belediyelerinin bir kuruluşu olan Metropol İmar, vadinin kaderini değiştirecek modelin oluşturulmasına başlar. Amaç, kamulaştırma ödemelerini uzlaşmalarla en aza indiren, projenin oluşturulması sürecinde ve vadinin geleceğinde vadililerin gönüllü katılımını sağlayan yeni ve öncü bir modeli yaratmaktır. Fiziksel, toplumsal, finansal sorunlar enine boyuna tartışılır. Yaratıcı çözümler üretilir. Model artık hazırdır. Projenin birinci aşaması için Doruk Pamir, Doğan Tekeli ve arkadaşları tarafından mimari projeler hazırlanır.
Dikmen Vadisi yaklaşık 250 hektarlık bir alanı kapsamaktadır. Bu büyüklük Gençlik Parkı'nın yaklaşık 10 katıdır. Dikmen Deresi'nce oluşturulan bu vadi içinde ve yamaçlarında birçok sorun yaşanmaktadır. Bunlardan en önemlisi çevre kirliliği sorunudur. Kanalizasyon atıklarından dolayı. Jeolojik sorunlar vardır. Yer yer toprak kaymaları söz konusu olabilmektedir. Vadinin güney kesiminde ise sel sorunları, sel tehlikeleri söz konusu olabilmektedir.
Vadi projesi bu sözünü ettiğimiz sorunları çözmek amacıyla bir yandan tasarlanmakta, diğer yandan ise vadi içinde bulunan gecekonduların bu sağlıksız ve topografik açıdan uygun olmayan çevrelerden kurtarılarak proje alanı içinde önerilen yeni konut alanlarına taşınmasını da öngörmektedir aynı zamanda. Proje kapsamında vadinin doğu ve batı kesimlerini birbirine bağlayan 5 ayrı köprülü ulaşım bağlantısı önerilmiştir. Proje alanı içinde önerilen bu 5 köprülü ulaşım bağlantısı bir yandan vadinin doğu ve batı ulaşımını sağlayacak, diğer yandan ise metropoliten alan ile olan ulaşım ilişkisini sağlayacak ve Dikmen Vadisi'nin bütün kentliler tarafından kullanımını sağlayacaktır. Vadi proje alanı içerisinde gerek yakın çevresine hizmet edecek, gerekse kent bütününe hizmet verebilecek kültürel ve sosyal odaklar da planlanmıştır. Birinci uygulama alanı içinde 400 konut üretilecektir. Bu 400 konut birinci uygulama alanı içinde yaşayan gecekondulu hak sahibi vatandaşlara verilecek konutlardır. Aynı alan içinde Kültür Köprüsü olarak adlandırdığımız bir diğer çok önemli bir kentsel imaj verebilecek bir diğer yapı grubu yer almaktadır. Kültür Köprüsü içinde çok amaçlı toplantıların yapılabileceği salonlar, sergileme salonları, kütüphane ve benzeri kültürel tesisler yer alacaktır. Konutlar ve Kültür Köprüsü'nün yanında projenin temel amaçlarından bir diğeri de vadinin bir kültür parkı halinde düzenlenmesidir.